Ya parmağında yüzükle gelmiş ya. Bu kız iyice çığırından çıktı.
Ya çok seviyorlar demek ki birbirlerini. Yani siz de birazcık anlayışlı yaklaşsanız.
Ferideciğim mevzu birbirlerini sevmeleri değil ki. Mustafa ile Derya'nın birlikte olmasına imkan yok. Serdar geliyor, ben kalkayım artık.
Ya hayır Dönüş. Gitme lütfen, lütfen.
Merhaba.
Merhaba Serdar. Nasılsın?
İyi, yani fena değil işte. Sen?
İyiyim.
Özer amca hastanede. İstiyorsan Somer enişteyi ara da bir geçmiş olsun dile.
Haberim var, konuştum. Akşam da bir yanlarına uğrayacağım.
Ay, çok pardon, annem arıyor. Ya? Wie geht's Mama?
Dönüş bizi nasıl bir ateşin içine attığının farkında mısın? Kız benden hoşlanıyor.
Hem de çok hoşlanıyor. Benim senden tek isteğim Feride'yi mutlu etmen.
Gerçekten benden bunu mu istiyorsun? Hiç mi için sızlamıyor ya senin? Bunu nasıl kabulleniyorsun?
Biz ayrıldık Serdar.
Öyle mi? Tamam. Peki. Feride ile her anıma, her saniyeme tanık olacaksın Dönüş. O zaman canının nasıl yandığını göreceğim. Gel Feride. Gel otur şöyle.
Teşekkür ederim.
Ee, anlat bakalım. Neler yapıyorsun? Nelerden hoşlanırsın? Ne tür filmler seversin ya sen? Hatta biz seninle İzmir'e bir sinemaya falan mı gitsek, ne dersin?
Ay çok güzel olur. Ben en çok komedi filmini seviyorum. Ona gidelim mi?
Olur. Tabii gideriz.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.